Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Tüm Müslüman alemin Ramazan ayını kutluyorum. Nice nice Ramazanlara eriştirmesini Allah'tan nasip etmesini diliyorum. Bugün 800-850 bin TL'ye kadar imarlı arsa ve müstakil köy evlerine bakacağız. Bunların çoğunluğu deniz kısmında, yani sahile yakın olan, nispeten yakın olan yerler olacak. Yani sahil kasabaları gibi düşünebiliriz. Evet. İlk ilanımıza bakalım arkadaşlar şimdi. Balıkesir Ayvalık Küçükköy. Gerçekten burası güzel bir yer. Ayvalık Küçükköy çok sevdiğim bir yer. Yazları birkaç kez her yaz gitme fırsatı buluyorum. Küçükköy sahili de çok güzeldir. Hemen resimlerine bakalım. Şurada bulunuyor arsamız. Gördüğünüz gibi parsel parsellere bölünmüş. Bakın. Ayvalık Küçükköy sarımsaklı arsa. Yani burayı bilenler buranın ne kadar güzel, ne kadar değerli bir yer olduğunu biliyorlar arkadaşlar. 411 metrekare tapu alanı demiş. Parsel bilgileri fotoğrafı mevcut. Sahibinden satılık 104 metrekare arsa <clears throat> imarı sınırında yatırımlık demiş. Yani şöyle herhalde bunun ötesinde artık imar yok. Şimdilik telefonları açamıyorum. Mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz demiş. Evet. İlan numarası burada arkadaşlar. İlan sahibiyle buradan iletişime geçebilirsiniz. Dediğim gibi konum zaten bilenler çok iyi bilir. Küçükköy çok iyidir. Yani konum olarak, deniz olarak, plaj olarak değerlendirebilirsiniz. Hemen ikinci ilanımıza geçelim. Bu da Balıkesir Burhaniye Karadere Mahallesi'nde. Evet. Şimdi burada eskiden bir ev varmış. Müstakil bir köy evi. Yani yıkılınca bir yanında da bir yerleşim var. Yıkılınca artık kullanılamaz hale gelmiş tabi. Zaman geçtikçe. Önünde bir çeşmesi var. Bunlar genelde yazın yani yazın da akar aslında, tam şu an bilgim yok ama kışın akar yani daha çok sularla beraber, yağmur sularıyla beraber. Biraz Karadere Mahallesi'ne bir bakalım. Açıklamasına da bakalım. Hoş geldiniz. Tapuda ev ve avlu geçiyor. Ev tamamen yıkıktır. Bu ilan sonuna kadar okuyun.
Yayla havası sevenler demiş, emeklilik hayali kuranlar demiş, hayvancılık yapacak olanlar, mis gibi oksijen, doğaya, yaylaya, denize yakın, ucuz imarlı arsa. Gerçekten kaçmaz demiş. Balıkesir Burhaniye de gerçekten güzel yerdir. Bakalım Karadere Mahallesi'ne. Evet, tahmin ettiğim gibi bu arkadaşlar biraz bu dağ köyü. Yani daha çok hayvancılığa elverişli. Dağ köyü yani ova aslında. Videosu da varmış, bakalım. Yani pardon, ova diyorum, yayla yani.
Burhaniye Karadere Yaylası'ndayız.
Evet bakın, yani ova dediğimi yanlışlıkla söyledim. Yayladır burası. Evet. Oksijeni temizdir arkadaşlar buranın. Oksijeni güzeldir. Yani iletişim bilgileri burada emlakçının. İlan numarası da burada. Buradan takip edebilirsiniz yani. İletişime geçebilirsiniz. Evet. Üçüncü ilanımız Aydın Köşk Mahallesi'nde. Aydın Köşk Ilıdağ Mahallesi. Evet. Bakalım neler veriyor. Fiyatına bakalım önce. 425.000 TL. Burada bir halı saha gibi bir yer var. Evet, nitelik algılı kargı. Evet, şimdi her zaman diyorum, arsa alırken ev niteliğinin içinde ev gözükmesi iyi bir şey. Çünkü neden? Boşuna hiçbir şey gelmezse bunun için proje çizdiriyorsunuz vesaire vesaire, bu tip şeyler var arkadaşlar. Elektrik aboneliği alınmış. Güzel bir şey. İçinde evi de var. Evet, tadilata muhtaç ev. 248 metrekare arsa üzerinde 60 metrekare alt depo ahır, 60 metrekare üst kat, 30 metrekare teras köy video. Uzun zamandır boş olduğu için bakım gerekmektedir. Elektrik su aboneliği vardır demiş. Köyün üst kısmında manzaralı demiş. Bakalım Uludağ Mahallesi'ne. Evet. Evet. Kuşadası diyelim. Yani çok mesela yani 1 saat 30 dakika diyebiliriz. Kuşadası'na uzaklığı, yani sahile uzaklığı fena değil. Dediğim gibi yaylada kalıyor biraz. Değerlendirilebilir bence bu fiyata göre güzel duruyor.
İlan bilgileri burada. Pazarlık payı da mutlaka vardır bunda. İletişime geçebilirsiniz sahibiyle. Evet, gelelim dördüncü ilanımıza. Muğla Menteşe Esençay Mahallesi demiş. Muğla Menteşe de gerçekten güzeldir. Muğla'nın yerlerinde fazlasıyla yaşadığı bir yer. Evet. Şimdi şöyle bir telden bir kapı yapılmış. Arsamızın içi şurası. Şöyle sıvaları kötü durumda. Kaba sıva işlemi yapılacak. Şuraya bir kapı ayarlanabilirse ayarlanabilir. Bunlar biraz düzenlenecek gibi duruyor. Evet, kalınacak yer arkadaşlar, oturulacak yer gayet güzel. Oturulabilir. Masrafsız gözüküyor. Odası güzel. Ardiye deposu gibi kullanılıyor burada. Mutfakta biraz tabii tadilat istiyor, sıva istiyor. Rutubet var galiba burada biraz ama çatıdan bakılabilir, hallolabilir gibi duruyor. Evet, evin genel dış hatları fena değil. Oo, çok güzel bir, işte benim aradığım şöyle teras alanı. Burada şu kısımda bakın biraz şey de var, toprağı da var. Burada da ekmek içmek işleri yapabilirsiniz. Burası şöyle çok güzel bir düzenlenirse tadından yenmez yani. Hobi işlerinizi yapabileceğiniz o ardiye alanında yer de var. Gayet güzel duruyor. Muğla Menteşe Esençay Mahallesi'ne ben bakayım size sizin için bir. Görün. Bakın. Esençay ile Muğla arası, Muğla Menteşe arası işte bir saat. Akyaka'ya bakalım. Muğla Akyaka plajı diyelim. Yani işte 1,5 saat 80 kilometre. Gayet güzel bence. Yani yer olarak, konum olarak da değerlendirilebilir. Tabii masrafı var. Biraz da pazarlık payı vardır mutlaka bunda. Emlakçının bilgileri falan burada. Düşünenler iletişime geçebilir. Ve son ilanımız Antalya Korkutevi Kevser Mahallesi. Bakalım. Burada ilanın bilgileri verilmiş.
Kerpiçten yapılma. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığınız zaman şöyle şuranın bir düzenlendiğini hayal edin. İşte şu duvarların daha sıvaların düzgün olduğu, şu yolun biraz daha düzenlendiği, merdivenleri şöyle güzel olduğu, işte buraların asmaların vesaire şöyle yukarı telle çekilip bağlandığını, kapının biraz daha belki güzel bir renkle boyanırsa kurtarılabilir. Yani burası şöyle baktığım zaman bir ferahlık verdi yani insana bir ferahlık veriyor. Ve kapıyı açtığın gibi bakın böyle bir alan olması benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi biliyorsunuz. Avlu olması yani. Evet, lavabosu var, tuvaleti var, banyosu var. Fayansları yeni yaptırılmış. Evet, mutfak biraz bakım istiyor. Güzel. Biraz tavan eski, tavanı biraz tavanla ilgili bir çalışma yapılabilirse burada mükemmel olur. Şu anda biraz temizlik ile biraz şeyle oturulabilecek durumda gibi duruyor aslında. Evet, şu yeşillik alan zaten benim en sevdiğim şey biliyorsunuz. Bakın yani şu sadece şurada oturup çay içtiğinizi hayal edin yani. Başka bir şey değil yani. Akşam sadece burada Ağustos böcekleri, yazın ses bile müthiş olur. Şu tahta merdiven bakın. Aslında hiç dokunmayacaksınız. Bunları böyle bu ruhuyla kalacaksınız burada. Bakar mısınız yani? Müthiş bir yer. Evet, dış kerpiç ev olduğu için dış sıvası biraz zamanla yıkılabiliyor ama aynı şekilde yaptırabilirsiniz yani. Ufak bir masrafla olur. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bir de şeye bakalım. Mahalleye bakalım pardon. Kevser Mahallesi. Korkuteli. Evet. Kevser Mahallesi burada. <clears throat> Korkuteli. Diyelim ki Antalya olan uzaklığı 67 hiçbir şey değil arkadaşlar. Yani bir saat zaten büyük şehirde yaşıyorsanız bir yerden bir yere gitmeniz 15 dakikalık bir yol normalde bir saatte diyoruz. Yani Antalya'nın O sıcağında şu an şurada bir akşam oturup bir yemek yediğinizi, bir çay içtiğinizi hayal edin. Güzel arkadaşlar, yani benim hoşuma gitti. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız burada isimleri verilmiş emlakçının gayrimenkulün. Bu arada şunu söyleyeyim. Hiçbir sponsorluk, hiçbir reklam anlaşması yok. Sadece hoşuma giden ilanları inceliyorum. Sizlere faydalı olabilmek için beraber bakıyoruz. Vakit öldürüyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu benim için çok önemli. Beğeniler, abone olmalar, daha çok kişiye ulaşması için, daha çok insan videoları izleyebilmesi için bu önemli. Tekrardan Ramazan mübarek olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.